Çorum Belediyesi Memur Sen'e bağlı Bem-Bir-Sen'le Sosyal Denge Sözleşmesi imzaladı. Çorum Belediyesi'nde çalışan 417 memur ve sözleşmeli personeli ilgilendiren Sosyal Denge Sözleşmesi'nin imza törenine Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Belediye Başkan Yardımcıları Lemzi Çöplü, İsmail Yağbat, Bem-Bir-Sen Şube Başkanı Burhan Şahin ve Çorum Belediyesi İnsan Kaynakları Müdürü Ekrem Özer katıldı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum Belediyesi'nde çalışan 417 memur ve sözleşmeli personeli ilgilendiren önemli bir sözleşmeye imza atıyoruz. Sözleşmeli personele en fazla nasıl yapılabilir diye çalışma yaptık ve verebileceğimiz maksimum rakamı veriyoruz dedi.
Sosyal Denge Sözleşmesi kapsamında 417 tane memur ve sözleşmeli personelimiz bulunmakta. Dolayısıyla belediyemiz bakımından çok önemli bir sözleşme. 417 tane mesai arkadaşımızı, kardeşimizi ilgilendiren önemli bir sözleşmeye burada beraber imza atacağız. Geçmiş dönemde bugüne kadar en yüksek devlet memuru maaşının ek gösterge dahil %70'i olarak belirlemiştik bu SDS sözleşmemizde ve bu da brüt olarak bordroya yansıyan kısmıyla 1195,65 TL idi ve bazı belediyeler bunu hiç de yapmamıştı belki ama biz bu SDS'yi imzalamıştık ve bugüne kadar da maaşları dışında SDS olarak da böyle bir ödemeyi memurlarımıza yaptık ve sözleşmeli personelimize yaptık. Şimdi geldiğimiz süreçte bunu artırmamız gerektiğini düşündük. Ben Burhan Bey'e de teşekkür ediyorum. Birkaç görüşme yapıldı. Lemzi Bey, Burhan Bey, ilgili arkadaşlarımız. En fazla nasıl yapabiliriz? En fazla biz memurumuza, sözleşmeli personelimize SDS'yi hangi oranda yapabiliriz diye gerçekten çok güzel bir çalışma yapıldı. Verebileceğimiz maksimum rakam %80 olarak düşünüldü önce. %80 genel itibariyle baktığımız zaman %80 olabilir dedi. Biraz daha imkanlarımızı zorlamak suretiyle bunu %85'e çıkartarak bugün imzalıyoruz. Memurumuza ve sözleşmeli personelimize hayırlı olsun. Dolayısıyla %20'ye yakın brütte bir artış olmuş olacak. 1524,46 TL gibi bir bordro yansımayla da memurlarımıza bütün imkanlarımızı zorlayarak, belediyemizin mali imkanlarını zorlayarak %85 civarında bir SDS sözleşmesini imzalıyoruz.
Bem-Bir-Sen Şube Başkanı Burhan Şahin de Sosyal Denge Sözleşmesi'nde yapılan artışla ilgili memnuniyetini dile getirerek Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Bu süreç güzel bir süreç oldu. Birkaç görüşmede bitirildi. Verebileceğimiz en maksimum Üzerinde almış olduk. Şimdi bütün Karadeniz'de biz sözleşmeler yapıyoruz başkanım. Sizden Allah razı olsun. Biz en kolay sözleşmeyi burada yaptık.
Evet, eyvallah.
İlçelerde de beldelerde de birkaç defa geldik size. Memurumuz, memur arkadaşlarımız, çalışanlarımız en güzeline, en iyi şeye, en layıkına layıktır diye bizi hiç çevirmediniz. Biz sendikamız adına, çalışanlarımız adına, tüm memurlar adına sizlere teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz.
Açıklamaların ardından Sosyal Denge Sözleşmesi'nin imzaları atıldı. İmza töreni sonunda Bem-Bir-Sen Şube Başkanı Burhan Şahin, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a çiçek ve hediye takdim etti.
Evet, çok teşekkür ediyorum.